İki farklı şehirde alkollü sürücüler polisleri yine epey uğraştırdı. Bodrum'da alkollü sürücü polisi seni öldürürüm diye tehdit ederken Bursa'daki ise aracı bağlanmasın diye dakikalarca özür üzerine özür diledi.
Taksiciler beni dövdüler, beni gözaltına almadılar. Şimdi dünden beri bak beni sen ittin.
Dakikalarca polise zorluk çıkardı, sonra da ölümle tehdit etti.
Benim karıma marıma ellersiniz, sizi öldürürüm ha.
Bodrum'da alkollü çıkan sürücü bir anlık boşluktan faydalanıp kaçtı. Yakalanması ise uzun sürmedi.
Evet, araçtan in, in araçtan, aracın istop et. Çocuğum var, karım var. Araçtan. Olamam abi, ben demek ki başkomiser çocuğum olamam abi.
Yakalandı ama durmadı.
Taksiciler beni dövdüler, beni gözaltına almadılar. Kendim çevirmeden kaçtım. Şu an bu durumdayım. Değil, benim kolumu bırak.
Sonra da polislerden birini tehdit etti.
Sana tav oldum. Bak benim karıma marıma dokunursun, seni öldürürüm. Sen düzgün bir adam değilsin. Karım ölecekti lan.
Ardından da gözaltına alındı.
Alkol var abi. Kusura bakma. Bakacağız. Evet, yasal sınır üzerine alkol. Ehliyetini şey anahtarı alayım.
Bursa'da yüz on üç promil alkollü çıkan sürücü de aracın bağlanacağını duyunca polislere dakikalarca dil döktü.
Araba benim. Araç başkanının üstüne. Kurban olayım ya, yapma abi. Abi özür dilerim. Araç sahibi anam orada. Ne cezası kesersen kes. Kalırım burada.
Polislerin sabır sınavı kameraya da yansıdı.
Hepimiz Müslümanız ya. Beni bir salın abi ya. Hepimiz insanız burada ya. Gözünü seveyim. Pazartesi doktora götüreceğim çocuğumu diyorum ya.
Ancak sözleri boşunaydı. Ehliyetine el konuldu, kullandığı araç trafikten men edildi. altı bin lirada idari ceza kesildi.